Ahmet vallahi çok kötüyüm. Az önce dayanabilirim dayanabilirim diyordum da götür beni hastaneye hızlı.
Adem gel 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 gel, seni hastaneye götürmemiz lazım. Acil çabuk.
Hadi hızlı hızlı. O karlar da gitmiş.
Hastaneye götürek oğlum seni.
Hadi.
Gel bindim. Arkama bin.
Ben de biniyorum.
Bin arkama.
Bindim.
Oh be tamam gel gidelim şimdi hastaneye. Oğlum sen çok hastasın lan. Adem ben seni burada bırakıyorum. Hadi ben gidiyorum.
Nereye oğlum?
Bak burada doktorlar sana çok iyi bakar. Oğlum çalışmam lazım hadi para bitecek lan.
Tamam biraz para ver de bari.
Ee, para mı vereyim?
Evet evet para lazım çünkü.
Ee, cebimde kalan son paramı veriyorum hadi. Al.
Yapacak bir şey yok artık, çok hastayım. <laughs> Hadi ver ver.
Al. Verdim.
O yüz dolar.
Al. Al.
İnşallah yüz dolar yaparlar. Hadi görüşürüz. Of ya.
Yeter yeter oğlum.
Araba bin gitsin.
Bedava bile yaparlar. Hadi görüşürüz. Ha, bayağı alayım oğlum.
Hadi görüşürüz.
Tamam sen eve gelirsin. Hadi görüşürüz.
Tam gelirim ben. Arkadaşlar yarım saat önce gelen Ahmet'in videosunu hatırlıyorsanız onu da izleyebilirsiniz. Karta koyarım ama şu video bitsin ondan sonra. Ondan da hatırlıyorsanız ben hasta olmuştum arkadaşlar maalesef. Kar falan yağıyordu ama Allah'a şükür bugün geçmiş, erimiş yarım saat neyse. Aha. Selamünaleyküm hanımefendi.
Merhabalar, merhabalar.
Şey benim benim şikayetim çok öksürüğüm var, hastayım.
Şikayetiniz neydi acaba? Tamamdır, anladım. Başka?
Başka hapşırıyorum işte, hastalık, anladın?
Ee, tamamdır. Siz de o zaman yukarı alalım. Sizi tedavi edeceğiz.
Tamam geliyorum yukarıya. Sıra falan da yok herhalde ya.
Ee, aa, aa, ay incildi.
Ne oldu lan? Ne oluyor lan?
Yardım, yardım edin. Ayağım incildi ya. Uf.
Tamam oturun şuraya, oturun, tamam oturun.
Tamam, çok teşekkür ederim ya. Neyse neyse, geçti geçti. Neyse sizi yukarı alalım şöyle. Ee, tekrardan.
Tamam tamam. Tamam geçeyim. Nereye geçeyim ben?
İstediğiniz yere geçebilirsiniz. Size fark etmez.
Tam buraya geçeyim.
Ee, tamam şöyle kapatalım. Şöyle bir yatın bakayım istiyorsanız.
Tamam yattım.
Ee, tamamdır. Şöyle ufak acıyacak birazcık acıyacak. Tamamdır. Arkanızı döner misiniz?
Şöyle döndüm arkamı sırtımı.
Evet, tamam. Şöyle vurayım.
Aa.
Şöyle birkaç müdahale yapıyorum.
Aa dur biraz acıdı ama.
Tamamdır. Bu kadar da müdahale. Şimdi e, geriye kalan ilaçları vereceğim size.
Tamam hepsi kaç para?
E, gerçekten çok yakışıklısınız, bunu söylemek istiyorum.
Teşekkürler teşekkürler. Teşekkürler de arkadaşlar.
Size bedava, hiç sorun yok.
Bedava mı? Arkadaşlar yandık, kesin yandık. Tamam ben çıkıyorum o zaman, teşekkürler.
E, çıkmayın, ben size ilaçlarınızı vereyim.
Teşekkür.
Bir dakika bir dakika, ilaçlarınızı almadınız.
He doğru doğru, unuttum.
Bu şehirde eczane olmadığı için e, şöyle bir dakika karşıma otursanız şöyle.
Onu unuttum, evet evet.
Hatta gelin ben de şuraya oturayım baş başa. E, ben sizin ilaçlarınıza bakayım.
Ha yok ben buraya oturayım ya.
E, orası yan hemşire yeri. E, şuraya otursanız daha iyi olur.
Ben buraya oturmayayım ya.
Tamamdır. Şimdi size bir özlü krem yapacağım. E, o krem sayesinde iyileşeceksiniz.
Tamam.
Hiç sorun yok, tamam mı?
Çok iyi çok iyi, tamam yap o zaman kremi. Hemen arkadaşlar kremi alayım da iyileşeyim, ben de işe başlayayım çünkü Ahmet tek başına şu an evleri yönetiyor. Hay bakalım neyse, bu ne?
Bir dakika şuradan yapıyoruz.
Oo.
Şöyle katıyoruz her şeyi.
Bakalım. E, nasıl yapılıyor?
Tamamdır.
Bunu, bu ne ya? <laughs> Büyücü mü yoksa bu arkadaşlar kazan koydu ortaya. Ya biraz hızlı olabilir misiniz?
Size çok güzel bir şey yapacağım. Sizin o yakışıklı yüzünüzü daha çok güzel yapacak.
Arkadaşım da bekliyor.
Hiç merak etmeyin.
Tamam arkadaşlar hatırlıyorsanız benim önceki videomda bir tane zorba kız vardı. Şimdi bu, bu çıktı ya. Of ne yapacağım? Neyse yapacak bir şey yok artık.
Şöyle koyuyorum.
İlacı alayım kaçacağım buradan. İlacı alayım kaçacağım.
Ee, Ee, bir dakika ya. E, eksik bir malzeme varmış da ben onu hemen halledip geliyorum. Tamamdır.
Tamam tamam, görüşmek üzere, görüşmek üzere. Arkadaşlar ben bir dışarı çıkayım. Oh tamam, bir Ahmet'in yanına gideyim arkadaşlar ben ya. Nerede bu Ahmet? Dur, Ahmet nerede?
E, getirdim beyefendi, getirdim, getirdim beyefendi.
Ahmet. E, peki peki.
E, şöyle geçerseniz içeriye. E,
Tamam peki. Bu arada arkadaşlar şuraya okul mu yapılıyor, ne yapılıyor çok merak ettim. Dur bir saniye bakacağım.
beyefendi bekletmezseniz çok memnun olurum. Daha hastalarım var.
Aa doğru doğru, özür dilerim, özür dilerim.
Ama siz özel aldığınız için hiç sıkıntı yok yani. Sonsuza kadar bekletebilirsiniz.
Tamam tamam. Ne yapacaksın şimdi?
Neyse. Şimdi bir dakika şöyle kapıyı koyayım. Şimdi biraz şey bir ilaç olacak. Bu sıkıntılı bir ilaç.
Kapıyı niye örttün demir kapıyla?
Ee, ama gerçekten buradan kaçmanızı istemiyorum. Çünkü bu ilaç gerçekten birazcık sıkıntılı yani.
Aç şu kapıyı, kapıyı aç kapıyı.
Sizi, sizi delirtebilir bu ilaç.
Hayır kapıyı aç kapıyı. K kırarım giderim bak buradan.
Şöyle yapıyorum.
Kamu malına hasar, hasar vermek istemiyorum.
Ee, tamamdır ve ilacınız hazır.
Aç şu kapıyı.
İlacınızı hazırladım. Bir dakika, şimdi bunu içeceksiniz ve dipçik gibi olacaksınız. Hiç merak etmeyin.
Dıpçık. Ne ne ne?
Şöyle alın şunu. Dipçik gibi efendim.
Dut reçeli şişesi. İçeyim mi? İçeyim.
Evet, içebilirsiniz. Evet evet.
Tamam içtim.
Ee, şimdi birazcık başınız dönüyor olabilir.
Lan ne oluyor?
Oturun şöyle istiyorsanız.
Tamam.
Dönüyor.
Ne oluyor lan? Arkadaşlar neredeyim lan ben? Lan arkadaşlar ya ben nereye düştüm? Bir saniye, hapishaneye attı beni. Ne yapacağım ben, ne yapacağım, ne yapacağım bir saniye. Şurada bir tane, neydi bunun ismi ya? Hava boşluğu var arkadaşlar.
İsmini unuttum.
Neyse artık. Buradan su şey yapabilirim de arkadaşlar ne yapacağım? Şundan artık kassam altından bir şey çıkar mı? Yok, hiçbir şey çıkmadı valla. Ne yapabilirim, ne yapabilirim? Şunu kassam, bunu alsam, buraya koysam nasıl olur? Şöyle buradan çıkabilir miyim? Çıkamıyorum arkadaşlar ya. Şunu da kırmam lazım. Nasıl kıracağım ama? Şöyle yatağın altında bir şey var mı? Yatağın altında da bir şey yok ya. Ne yapabilirim? Dur şunu kırmaya çalışacağım arkadaşlar. Kır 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 hadi. Hadi kırıl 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 kırıl. Eee merhaba merhaba. Merhaba merhaba.
Sen ne yapıyorsun bakalım? Ha?
Hiçbir şey yapmıyordum.
Ne yapıyorsunuz?
Hiç iyiyim. Siz ne yapıyorsunuz?
Pardon da bakın, bakın. Burası bir hastane, tamam mı?
Evet.
Buradan kaçamazsınız. Buraya size deli hastanesine koydum.
Deli hastanesi ne alaka?
Burası deli hastanesi beyefendi. Size çok aşığım.
Yalan söylüyor olması. Hayır hayır. Ben buradan çıkart çıkart.
Size çok aşığım. Ne olursunuz kabul edin. Eğer kabul ederseniz sizi buradan çıkartacağım.
Tamam kabul ediyorum.
Çıkartmıyorum lan. Görüşürüz. Hadi bakalım.
Çıkartmıyor. Şuna bak ya. Tamam çıkartma lan.
Sizi buraya size çok aşığım, aşık olduğum için koydum.
He tamam çık lan dışarı.
Ama siz beni sevmiyorsunuz. Of, çok yakışıklısın ya.
Allah Allah bak iki gündür üst üste arkadaşlar, bir önceki otuz dakika önce Ahmet'in videosunda, bir gün önce benim videomda, bir de şimdi.
Ne oluyor ya?
Gel senle bir konuşalım göz göze. O yakışıklılığın var ya.
İstemiyorum. Bak hadi tamam hadi hadi aç aç.
A- açmayacağım aşkım.
Niye?
Çünkü seni çok seviyorum ve hep gözümün önünde kalmanı istiyorum.
Seviyorsun açarsın hadi. Hadi seviyorsun aç.
Sen beni seviyor musun?
Hayır.
O zaman niye açayım?
Tamam seviyorum.
Sen bana bir kere aşkım de.
Hayır. Hayır ne diyeyim?
Aşkım de açacağım.
Hayır demeyeceğim.
Aşkım de açacağım.
Demeyeceğim.
Doktor aşkım.
Demeyeceğim.
Ne yapıyorsunuz?
Demeyeceğim.
Ne yapıyorsunuz beyefendi?
Demeyeceğim. Demeyeceğim.
Gelin buraya gelin.
Görüşürüz. Koş koş arkadaşlar.
Sizi kaçıracağım.
Arkadaşlar kaçmam lazım. Kaçmam lazım. Geliyor mu lan? Geliyor mu? Geliyor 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 geliyor. Arkadaşlar kaç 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 kaç. Şuradan atlayalım. Tamamdır. Ee, sağ mı soldan gideceğim. Soldan soldan. Arkadaşlar kaçmam lazım. Hızlı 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 hızlı.
Nereden gittin lan? Nereden gittin?
Hayır hayır buradan inemem. Şimdi şuradan ineceğim. Bakayım daha gelmemiş. Şuradan gidiyor büyük ihtimalle. Şimdi buradan değil şuradan gitsem. Ee, hadi ya hadi ya hızlı olmam lazım. Ah orada arkadaşlar. Aha.
Gelin buraya Gel. Nereye gittin buradan?
Hayır hayır hayır, orada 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 orada. Hayır hayır. Ee, şimdi arkadaşlar şurada koş koş. Tamam kayboldum gene. Görünmez oluyoruz arkadaşlar buraya geçince de bilmiyorum. Hemen kaçmam lazım, hemen hemen hemen.
Çıktım, gel buraya. Ne olur gel.
Oo arkadaşlar buraya düşmeyin bir saniye.
Ne olur.
Kaç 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 kaç. Çıktım lan dışarı ben. Şimdi arkadaşlar kandırmam lazım bunu. Şuradan çıkacağım. Hadi bakalım. Şu an geliyor gibi gözüküyor ya. Koş koş çık şuradan, çık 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 çık.
Neredesin?
Aç şu kapı, aç, açıl açıl, gelecek gelecek, açıl açıl hadi. Açılmıyor açılmıyor arkadaşlar, açılmıyor.
Geldim aşkım, geldim.
Hadi kırıl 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 kırıl. Hızlı hızlı kırıl hadi. Tamam tamam az kaldı. Kırıl.
Aşkım. Aşkım.
Eee.
Sevgilim beni takip et yoksa seni öldürürüm.
Tamam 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 geliyorum. Nereye gideceğiz? Nereye?
Bana bir aşkım der misin?
Hayır hayır, git git, istemiyorum. Demek istemiyorum. Tamam. Ne ne he he.
Aşkım gel, takip et beni.
Tamam geliyor geliyor. Ben niye buraya geldim?
Ee, tamam bak sana bir şey itiraf etmek istiyorum.
Hastaydım ya. Söyle.
Ben sana aşık değilim.
Niye? E?
Ama çok yakışıklı.
O zaman nasıl oluyor Allah aşkına?
Aşık gibiyim ama işte.
Oha o ne lan? O ne? O ne? O ne? O ne? O ne? O ne? Kaç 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 Allah belası.
Neyine? Neyine aşkım neyine? Ee, ne? Geldim. Hayır hayır gel gel gel.
Tamam arkadaşlar şuradan kaçtım.
Ne olursun kaçma.
Kaçabildiğim kadar kaçmam lazım arkadaşlar. Sevmem, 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 sevmem.
Bir deneyelim mi?
Git, İstemiyorum ben. Tamam arkadaşlar buraya çıktım. Buradan yukarı çıkacağım ve burada biraz konuşalım, tamam mı? O tamam, kır şurayı, kır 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 kır. Arkadaşlar ben bundan nasıl kaçacağım ya?
Benimle mi konuşacaksın aşkım?
Anlamadım. Aynen aynen aynen. Nerede bu?
Ee, tepene bak.
Sesimi duydu herhalde. Evet evet. Evet seninle konuşacağım evet.
Aşkım. Aa, aa.
Oo arkadaşlar arkadaşlar şuradan bir çıkayım. Çık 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 çık. Hayır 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 hayır.
Oh.
Çok vurdu çok vurdu çok vurdu. Tamamdır şimdi. Arkadaşlar şuradan tırmana tırmana git gitmeyi planlıyorum. Ama tırmanılmıyor ki de. Şunu kırmam lazım.
Güzel yeteneklerim var merak etme. Seni çok iyi korurum, kollarım. Ne olur, ne olursun.
Emin misin? Emin misin?
Evet eminim her istediğini yapacağım.
Tamam tamam. Geliyorum geliyorum. Geliyorum. Gel sen de, gel sen de. Gel in aşağı.
Seni kurtarayım mı?
İn. İn. Dur beni üstümü kır, üstümü.
Gel.
Heh, tamam tamam tamam. Tamam teşekkürler teşekkürler. Teşekkürler.
Aa, aa!
Yeter artık, bırak beni peşimi, bırak. Yeter. İstemiyorum seni. Anlamıyor musun?
Ölene kadar görüşürüz. Bir daha görüşmeyeceğiz. Sana söz veriyorum.
Arabamı çaldı. Arabamı çaldı. Arabamı ver. Arabamı geri ver. Ver lan. Ya arabam. Oğlum iki bin dolar verdim ona ben ya. Arkadaşlar gitti. Arabamı çaldı. Bekle bekle. Oradan arabamı geri alırım ben de arkadaşlar. Ben ne yapacağım ya? Şu anlık gitti. Şu anlık kurtuldum. Bilmiyorum. Şimdi gideceğim tekrar. Arabamı almaya gideceğim. Sonra Ahmet'i bulacağım. Ahmet'le de onu öldüreceğim. Çünkü artık yani takıntılı arkadaşlar ya. Bu şehirdeki herkes takıntılı olmaya başlamış. Hem canıma kastediyor, silahla vuruyor. Canıma kastedeni ben döverim. Yanımdan ya uzaklaşacak gidecek ya da yok olacak yani. Yok olacak bu dünyadan. Buradan olduğum noktadan yok olacak ya da neyse, bu arada bu videonun bir like hedefi şöyle bir e, kaç olsun kaç olsun kaç olsun, üç bin like olsun arkadaşlar, hatta beş bin like olsun.
Yok olacak işte arkadaşlar ya.
beş bin like atarsanız yarın hemen yeni bölüm gelecek, yeni video gelecek ve bu seriye, bu videolara kesintisiz devam edeceğiz. Hadi bakalım arkadaşlar, şöyle devam edelim biz de. Şimdi nerede bakalım benim arabam nerede? Ee, nereye koymuş olabilir benim arabamı ya? Şöyle bir keseceğim arkadaşlar. Bakalım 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 bakalım. Aha orada bak. Tamam arkadaşlar, şimdi şuradan gideceğim.
Ya,
Arkadaşlar nereye gitti lan bu? Aa, buradaymış. Arabamı da buraya koymuş. Bak bak bak. Ya arkadaşlar bir şans versem mi? Şans versem mi ya? Ne yapsam? Şu an kafam çok karışık. Dur, aşağıdan gideceğim yanına arkadaşlar. Durun bir dakika. Şöyle bir gideyim yanına. Şans versem ne olur acaba? Onu çok merak ediyorum. O yüzden şans vereceğim bir kereliğine. Şöyle bir gidelim de çok karanlıklaşmış lan buraya. Önceden böyle karanlık değildi, korkuyorum. Korkuyorum. Şuradan geçeyim. Aa bak oraya düşmeyin, tamam. Göremiyorum lan. Arkadaşlar.
Arkadaşlar ağlıyor ya, ben ne yaptım?
Ama sıkıyor sıkıyor, silahla bildiğin sıkıyor ya. Silahla sıkmasa hadi derim. Ama şimdi silahla sıkıyor, sıkıntı. Tamam geldik arkadaşlar. Hadi bakalım. Şimdi buradan bir korkutacağım onu bir tık. Aha. Öl lan, öl lan, öl, öl.
Aa, aa, ne oluyor? Ne oluyor oğlum?
Arkadaşlar, arkadaşlar öldü. Arkadaşlar istemeden aslında istediğim şeyi yaptım lan. Ee, özür dilerim, çok özür dilerim. Vallahi bilerek yapmadım. Vallahi bak, vallahi.
Seni öldürürüm bak. Güzellik uykumdan uyandırdın beni. Seni çok istemiştim.
Ay güzellik uykuna. Açar mısın şu kapıyı? Arabamı götüreceğim bak. Arabam burada hani.
Arabanı mı istiyorsun? Al senin parada pulda gözüm yok.
Evet. Ah be. Arkadaşlar ne yapsam? Ahmet ister misin Ahmet'i?
Evet. Hayır. O senin kadar yakışıklı değil.
Al işte. Al işte.
Gerçi o da olur ya.
O da mı olur? Harbiden mi?
Vazgeç.
Olur olur, hadi olur. Bak getiririm direkt.
Sen çok yakışıklısın.
O, o da yakışıklı bak.
Şöyle bak bak yanaklıya bak şöyle yanaklıya bak yanaklıya.
O da yakışıklı.
Çok tatlısın ya.
Abi onu onunla bak, onunla yapacağım. Onunla sevgili olurum. Ben ben olmam.
Yok yok hayır sen, sen çok yakışıklısın.
Tamam mı? Hayır. Hayır. Hayır.
<laughs>
Ahmet'i getiriyorum buraya. Konuş onunla. Tamam mı lan?
Yok ben Ahmet istemiyorum.
Getiriyorum.
Ben seni hiç getirmeyeceksin lan.
Getiriyorum. Oo, evet. Getireceğim lan. Hadi bak. Hadi bakayım. Getireceğim. Ahmet bekle. Ahmet'e buldum ben bir tane. Hadi bakalım. Arkadaşlar şöyle Ahmet. Ahmet. Uyan, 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 uyan.
Oh. Yok ebe Allah.
Ahmet.
O ne oluyor oğlum?
Bal gibi oldum. Bal gibi. Şu an çok iyiyim. Gel bakayım, sana iyi bir haberim var.
Neden?
Gel.
Ne ne haber lan?
E sen niye işe gitmedin?
Bana süp.
Sen niye işe gitmedin ha?
Ah, ah, ah.
Gel lan buraya. Gel oğlum, gel gel. Arabayla ezeceğim seni. Gel gel. Neyse.
Ah, oğlum ne yüzüyorsun lan?
Şimdi bin bakayım arabana. Arabana bin bakayım.
Arabama bin Şemsettin.
Tamam.
Ben buraya bindim.
Tamam, sana bir tane arkadaş ver şimdi.
Nereye götürüyorsun lan beni?
İn bakayım. İn bakayım.
Hayır, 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 hayır.
İyi gel gel. Hayır. Hayır.
Ne olur, ne olur.
Gelmezsen evden koyarım. Gelmezsen evden kovarım. Bin.
Ben o evi satın aldım lan.
Tamam bin. Bin götüreceğim seni ben.
Ya istemiyorum ya.
Hayır bin.
Tamam erkek mi? Erkek.
Hayır.
Ya ben kızlarla anlaşamıyorum.
Bin arkadaş, gel gel gel. Bin.
Ya al- Allah.
Hadi sen sen şöyle güzelce gel gel hadi. Gel gel. Gir şuraya. Gir şuraya.
Tamam tamam. Ee, e, merhabalar, merhabalar.
Ha bak getirdim. Hatta dur şöyle yapayım.
Bu çocuk size aşıkmış. Bu aşıkmış size.
Hayır sen bir sus, sen bir sus.
Aa, Adem gerçekten bana aşık mısın?
Hayır, hayır.
Evet, evet, evet.
Ahmet otur şuraya, otur şuraya.
Aşık, aşık, aşık.
Hayır sus, otur şuraya. Otur şuraya. Otur, otur dedim.
Oo, bu beyefendi ne kadar yakışıklıymış.
Evet evet değil mi? Evet evet. Evet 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 sana diyor.
Bana mı diyor? E, İnşallah bana demiyordur.
Sana diyor. Ee bir saniye, ben hemen bir güçlendirmiş cam alıp geliyorum.
Burada senden Başka yakışıklı var mı?
Adem, Adem gel şuraya bak, seni öldürürüm.
<laughs> Bekle, cam alıp geliyorum ben.
Gel şuraya.
Şimdi beklesene Ahmet. Ahmet.
Alo.
He, şimdi şöyle bir kıralım Ahmet. He.
Sen ne tatlı bir şeymişsin öyle ya. Adem'den daha yakışıklıymışsın.
Adem duyuyor mu oğlum, senden daha yakışıklıymış bu.
Evet evet maşallah, evet öyledir öyledir.
Seni yerim ya. Çok tatlısın.
Adem Allah rızası için kurtar.
Evet evet ya.
Adem Allah rızası için kurtar. Ee, evet evet siz de çok güzelsiniz.
<laughs> Arkadaşlar intikam alıyorum, intikam.
Ya ben seni çok sevdim ya. Ee, size bir şey söylemek istiyorum.
Efendim?
Ben size Adem'den daha çok aşık oldum galiba.
<laughs>
Ne? E, A- ab- abla abla Adem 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 A- şey aynen aynen.
E ne yapacaksın orada abi? Neyse Ahmet.
Adem çıkar beni şuradan yoksa Adem Adem çıkar beni şuradan yoksa seni bir ömür unutma.
Hadi gidiyorum ben. Hadi bay bay.
Adem.
<laughs> Neyse.
Aşkım ne diyorsun ya? Canım aşkım.
<laughs> Hadi görüşürüz. O zaman arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geliyoruz. Eğer ki daha çok böyle video izlemek istiyorsanız kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sağdan ve soldan çıkan kartlara tıklayarak diğer videoma da ulaşabilirsiniz. Aşağıdan da Ahmet'in kanalına ve Roblox kanalına abone olabilirsiniz. Roblox kanalına bir ikinci kanal yapmayı düşünüyorum. Neyse o zaman arkadaşlar fazla uzatmayalım. Görüşmek üzere. Bay bay.